Herkese yeniden merhaba. Yeni bir analiz videosu ile birlikteyiz. Dizinin bu bölümünde de Doktor Harun herkesin sinirini bozmaya devam edecek. Yine Orhun ve Hira'ya laf sokmaya devam edecek. Orhun ise artık dayanamayacak duruma gelecek. Afife ise yine sessiz davranmaya devam edecek. Çevresindeki olayları tam anlamıyla anlamak isteyecek. Aynı zamanda Hira'nın da içindeki korku bitmek bilmeyecek. Çünkü o doktorun ne kadar tehlikeli bir insan olduğunu maalesef ki acı bir tecrübeyle yaşadı. Orhun'a her ne kadar bu durumu anlatmak istese de Orhun yine burnunun dikine gitmeye devam ediyor ama ilerleyen bölümlerde Orhun Hira'nın ne kadar haklı olduğunu bir kez daha anlayacak. Çünkü doktor Orhun'a zarar vermek isteyecek. Bu yüzden de Orhun bu acı tecrübeyi kendisi tatmış olacak ve Hira'nın ne kadar haklı olduğunu anlayacak. Tabii ki Orhun oldukça gururlu biri, bu yüzden de Hira'nın sözüne gelmeyi kendine yediremeyecek ve bu durumu kabullenmek istemeyecek. Orhun bir kez olsun olgun davransın, burnunun dikine gitmesin, Hira'nın söylediklerini de artık göz ardı etmesin diyenler videoyu beğensin lütfen. Her beğeni de Hira'nın ne kadar haklı olduğunun bir göstergesi olsun. Hira her konuda haklı ama Hira'nın haklılığı o konakta maalesef ki geçmiyor. Bu yüzden de Hira'nın sözü bir süre daha geçmeyecek. Afife de yine Hira hakkındaki bilgileri doktordan öğrenmek isteyecek. Afife her ne kadar bir şeyleri öğrenmek istese de bir süre daha başarılı olamayacak. Sizler neler düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı bekliyorum.